Selamlar sayın seyirciler. Ben eğitmen numerolog Senem Aydın. O ve Ö harfiyle devamlılık sağlıyoruz. Ee, çok güzel bir tanımlama var bu harflerle ilgili. Size de bahsetmek istiyorum. Ne diyor üstadlar? Kutsal boşluk. Şimdi o yine Mısır hiyerogliflerinde. Neden Mısır hiyerogliflerinden bahsediyoruz? Çünkü şu anda kullandığımız alfabe, derslerin ilk başında söylemiştim sizlere. Ee, Mısır hiyerogliflerindeki e, simgesel sembollerden alınan ve Fenikeliler tarafından aslında tasarımı hazırlanan bir alfabe. Dolayısıyla şu anda Latin alfabesindeki harflere e, Mısır hiyerogliflerinde bile ya, e, rastlıyoruz. Bazı harflerin formu değiştirilmiş olabilir. E, fakat günümüze kadar oradan gelmiş. Yine O harfi Mısır hiyerogliflerinde göz olarak hayatına başlar. E, harflerin sembolüne ve e, eş değeri altı rakamının temsiline baktığımızda üçüncü göz olarak görüyoruz. Her şeyi gören göz ve okyanus. Çünkü bedenimizdeki üç okyanustan birisi üçüncü gözümüzdür. Birincisi göbek çakrası, ikincisi kalp çakrası, üçüncüsü de üçüncü gözümüzdür. E, ateş elementine eşdeğerdir. Altıncı çakrayla çalışır dediğim gibi. Burada tipolojik olarak aslında her iki harfte, yani O ve Ö'de sahip oldukları geniş daire formuyla e, sınırsızlığı ve mükemmelliği temsil ettiğinden dolayı her şeyin başlangıcı ve sonunu kendi içinde barındıran, e, evrenin yumurtası, Tanrı'nın harfi e, olduğunu aslında bir şekilde bize haykırıyor. Keza Budistlerin kutsal sözü Om, yani Om mantrasındaki gibi Om'un da yaratılışın bir işareti olan mistik hece şeklinde karşımıza çıkması tesadüf değil. Şimdi burada O ve Ö aslında kelimelerin kifayetsiz kaldığı, sayısız makul açıklamaya sahip, ucu bucağı olmayan bir genişliği ifade eden yüz yuvarlak bir daireden oluşan e, işte bu özel harfler O ve Ö harfleri büyüleyici, uyarlanabilir, açık fikirli olmayı, zenginliği, arkadaş canlısı olmayı, onurlu olmayı, yaratıcılığı, entelektüelliği, meraklı olmayı, e, evlilik hayatını yine altıncı çakradan mütevellit, e, seyahati, zeki olmayı, kendine güveni, sosyalliği, sezgisel olmayı, kutsal boşluk, O ve Ö, ayrıştırıcı olmayı, ilgi çekici olmayı, açık, eğlenceli ve meraklı olmayı, çok güzel yaşa anneciğim, ve marjinal özellikleriyle ortaya çıkıyor. İsmimizin ilk harfi eğer O ya da Ö ise işte bu altı rakamının titreşiminde olduğunu gösteriyor bize. Altıncı çakranın titreşiminde olduğunu gösteriyor. Güzellik olgusu Bu e, düzenli kişi için çok önemli. E, baktığı her yerin bir estetik form içinde ahenkli bir güzellikle bezenmiş olmasını isteyebilir bu insanlar. Tabii ki buradaki isteğin neresinde oldukları çok önemli. Bu harfler, yani O ve Ö harfi, e, gözü farkındalıklara açık, cömert ve hayata karşı sorumluluklar üstlenerek disiplinli ve kurallara sadık bir biçimde hizmet gerçekleştirmeyi seven bir kişiyi bize işaret edebilir. Fiziki düzlemdeki farkındalık gözü, nasıl desem, onları kurallara önem veren ve problemleri mantık çerçevesinde çözen zeki birer varlık yapar. E, hizmet etmenin anlamını bilir O ve Ö çalışanları. Sorunları kimseyi kırmadan büyük bir anlayışla çözmeye çalışan bu kişiler aynı iyimser mizacı kendi ev hanesinde de gösterir. Çünkü altıncı çakra neydi? Ev, aile. Bir eş ya da arkadaş olmak için harika yaratılıştaki insanlar diyebiliriz. Tabii ki tekrar soruyorum, harfin ne kadar pozitifinde oldukları çok önemli. Maddi ve manevi evren enerjisini kendilerine rahatlıkla çekebilirler. Şanslı ama bazen bencil olabilirler. Gizliliği severler, yakınlarının bile bilmediği sırları vardır. Kimseyle paylaşmadıkları gizli bir dünyaları vardır. E, duygularını belli etmekten bazen kaçınabilirler, duygusuzmuş gibi görünebilirler. Göğüs, akciğer ve mide rahatsızlıklarına dikkat etmeleri gerekiyor. Evrenden maddi enerjiyi çekseler bile para bereketli olmayabilir ve maddi sorunlar ve ailevi mutsuzluklar deneyimleyebilirler. Güçlü olmak e, önemli onlar için. Şimdi ve O ve Ö harflerinde genellikle aslında şunu görüyoruz. Gizemli ve sihirli olana karşı meraklı olduklarını görüyoruz. Üçüncü gözden mütevellit. Ee, burada yine isimde olumlu enerji içeren bir e, harf yoksa bencilce davranmaları çok önemli, çok e, bazen denk gelebiliyor. Mesela O, Ü, bu harfler eğer birleşik geldiyse e, bu tarz e, süreçlerle karşılaşabiliyoruz. Evet, çok önemli. Bakın bilgi de çok önemli dedi kızım da. Şimdi e, O ve Ö dengesi titreşim alanında e, olması, yani ilk harf olması aynı zamanda entelektüel bir hazine taşıdığımızı da işaret ediyor bu insanların ve ilk harfi O ve Ö olanların. Bu birikimi ve yaratıcı e, buradaki edimlerini birçok yönde deneyimlemeye e, çalışırlar. Kendilerini kısıtlamamaları iyi olacaktır.
Ruhaniyete değer veren, her şeyi derin hisseden, duyarlı insanlardır. O ve Ö'nün mistik aslında enerjisi e, onları hayatta muhafazakar bir kişi olarak da sunabilir. Örnek veriyorum Ömer Hayyam.
Ya da bazen ya da bazen ya da bazen kendilerine bir şey kurabilirler.
Evet. Evet, kurabilirler anneciğim. Evet, burada e, kızımın da yorumunu gördünüz. Şimdi harfin şekli nasıl kapalıysa e, onların da bu şekilde kapalı bir yapısı olması çok muhtemel, biraz önce söylediğim gibi. Bu anlamda bazen kara kara düşünmek, kendi içinden çıkamamak, depresyon, bir dakika anneciğim, şüphecilik ya da duygudan yoksunluk gibi sıkıntılı ruh halleri yaşayabilirler.
Ya da
Kend, güzellikle ilgili olduğu için güzelliğin tam zıttını, buradaki ruhani güzelliğin tam zıttını bu şekilde yaşayabilirler. Kendi içlerindeki bu tenkit halinin aslında onları septik, dolayısıyla kıskanç biri yapmamasına dikkat etmeleri her türlü ilişkisi için bu insanların çok önemlidir. Ee, ilk sesli harfleri O ve Ö ise sabır ve sorumluluk niyetleriyle titreşirler. Hayata idealist standartlarla yaklaşırlar. Uyumlu, huzurlu, mutlu bir yuva da aslında bu standartların içerisindedir. Son harfleri, yani bitirme taşları eğer O ve Ö ise, işte burada artık ismin sonuna doğru gelen O ve Ö muhafazakar ve geleneksel tutumu taşıdıklarını onlara gösterir. Ev, aile ve iş hayatına odaklı olduklarını, e, muhtemelen e, şefkat anlayışları, e, hoşgörüleriyle çevrelerine yardım eden, onlara dair bir sorumluluk duygusu besleyen, güvenilir kişi kalıbında olan insanlar olurlar. E, O ve Ö ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Ateş elementine hizmet eden bir harf olduğu için, alfabenin on beşinci harfi olduğundan dolayı, bir ve beşin niteliklerini kendi içinde barındırdığından dolayı dikkatli yaklaşılması gereken bir harftir. Çünkü biliyorsunuz ki altıncı çakra otokontrol mekanizması çok baskın bir çakra. üç ve altı da aynı şekilde tabii ki. Dikkatli kullanılması gereken bir harf. Ağırlığı olan bir harf. Gerek materyalist, gerekse manevi, metafizik ya da ezoterik alanlarda beceri ve yetenekleri olduğu için dikkatli kullanılması gereken bir harf. Çünkü sağlıkları açısından da etkilenebilecek güçlü duygusal deneyimlerin ya da hayal kırıklıkların e, pençesine düşmek istemiyorlarsa bu harfi insanların dikkatli kullanmaları gerekiyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
anne, neden benim telefonumu kullanıyorsun?
<laughs> Dur anneciğim, şimdi açıklayacağım. Evet, şimdilik O ve Ö ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. P harfinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.